Merhabalar, hoş geldiniz. Teknik Direktörümüz Fatih Terim basın toplantısıyla birlikteyiz. Ajans katılımcılarımızın sorusu yoksa buyurun bir soru rica edelim. İsim ve kuruluş öncelikle.
Maçın değerlendirmesini istiyoruz.
Tamam. Buyurun hocam.
Bence değerlendirmesi gereken en zor şeylerden biri. Şöyle ki, ya böyle oynayıp da bu skoru, skoru hak etmedik biz. Belki de son zamanların en iyi futbollarından bir tanesini sahaya sergilediler. Ama pozisyon bulduk, atamadık. Taçtan kırk üçte bir sıfır geriye düştük. Ya bu nasıl olur derken iki sıfır geriye düştük. Ne zaman düştük iki sıfır geriye? bir sıfırdan sonra Adem bir metreden gol olmayıp o top döndü bize iki sıfır oldu. Futbolun dengesi var da adaleti yok tabii yani. Futbolun dengesi vardır da adaleti yoktur. Sonuç itibariyle iki bir ile bitirdik. İkinci yarı neredeyse rakip on sekiz içinde dışında oynadık ama maalesef buluşturamadık. Arkadaşlarımızla topu uzlaştıramadık. Ve de direkler, kaleci attık atamadık. Dakika doksan, seksen dokuz, doksan tam. Üçüncü yedik zaten, koptu oyun. Ondan sonrası da çok önemli değil zaten. Yani bu topun hakkı arkadaşlarım için söylüyorum. Kendi oyuncularım için. Bu basit golleri yememek ve bu oyunun arkasından bulunan şansları iyi değerlendirmek gerekirdi. Tebrik ederiz Alanyaspor'u.
Bir sorumuz var karşılaşmaya ankette olan.
Ben bir soru, bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Ee, biraz konu dışı olacak belki ama bu T F F'nin aldığı yabancı kararı ile ilgili neler düşünüyorsunuz hocam? on dört sekiz.
Şimdi bir defa bunun algısını yaptılar. Yani üç beş ay önce zaten bir sekiz oynayacak, üç Türk olacak diye bir şeyler dolaştı dikkat ederseniz. Nihat Bey de düşüreceğiz dedi zaten. Ama herhalde demek ki Futbol Federasyonu'nun eğitim ve gelişim departmanı da aynı fikirdeymiş ki, veya bütün yönetim, bütün kulüpler herhalde, bilmiyorum. Kulüpler Birliği ne yaptı? Uyacağız ama bana kalırsa benim şahsi fikrim, e, yasaklarla, kısıtlamalarla hiçbir kurum kalkınamaz. Değil futbol, Futbol Federasyonu bir ticari işte kalkınamaz, başka bir meslekte kalkınamaz.
E, açıkçası çok kişi biliyordu zaten. Aylar önceden bunu. Algısını çok güzel yaptılar. Hatta şöyle yaptılar biliyorsunuz. Kardeşim bu yabancılara ödenen paralar nedir diye ya. Halbuki Türkiye'de Türk oyuncular on milyon, dokuz milyon, on bir milyon bonservisi alındı bu ülkede. Ama çok güzel yaptılar bu algıyı. Boşuna harcanıyor diye. Futbolcunun Türk'ü yabancısı yoktur. Son ama şu vardır bizde. Benim kendi kulübümde de burada. Biz yaparız, yaparız, yaparız. Çıkarsınız oradan her şeyi değiştirirler. Doğru yanlış. Bu felsefemiz bizim her yerde vardır. Her yerde var bu. Gerekçesi nedir? Niyedir? Yani eğer derseniz ki Türk futbolcusu böyle daha çok yetişir, önünüzde örneği var. Bugün Avrupa'da en çok oynayan, yılların en çok oynayan oyuncusu bu yıllarda. Öyle mi? Hem de Avrupa'nın en iyi takımlarında oynuyor oyuncularımız. Ama e, dediğim gibi herhalde e, gelişimi böyle uygun gördüler. Ama ben ve öğrendiklerim ve tecrübem, hayat bana kısıtlamalarla gelişilmeyeceğini söylüyor. Bizim problemimiz yetiştirmede. Lafa gelince herkese altyapı, altyapı ama bizim problemimiz yetiştirmede. Bizim problemimiz oyuncuyu ayırt edebilir misiniz? Türk oyuncu, yabancı oyuncu. Oyuncu oyuncudur. Yani e, gerekçesi nedir bilmiyorum. Yine on dört, altısı ister değiştirir ama sahada üç tane. Halbuki o bir sistemde koyulacak tek şey tekrar teşviklerdi. Biz öyle teşvik koymuştuk Türk oynatana, hatta genç oynatana genç takımdan daha fazla olarak. Teşvik önemli bir şeydi. İki, müthiş bir yarışma vardı yabancı yerli oyuncular arasında. Üç, burada kimse boşu boşuna para alıp bu Türk oyuncu kısıtlaması veya yabancı oyuncu kısıtlamasından dolayı yedek oturup boşu boşuna para almak istemedi. Herkes Avrupa'ya gitmeye başladı. Dört, dünyanın hiçbir tarafında bunlardan dolayı milli takımlar zarar görmez. Görmemiştir, görmeyecektir. Örnekse son dünya şampiyonlarına bakın. Fransa, Brezilya'da Almanya, bir önce İspanya. Avrupa şampiyonlarına bakın. Fransa, İngiltere, ne bileyim İspanya, Almanya. Hepsinde serbest yabancı biliyorsunuz. Hepsinde serbest. Yani bu konuyu e, Kimler, kim, nereye, nasıl bilmiyorum ama sonuç olarak üç beş aydır hepimiz biliyoruz zaten ne olacağını. E, hatta biz başka taraflardan duyduk açıkçası. E, duyulan da yanlış çıkmadı. Hayırlı olsun. E, saygı duyacağız sonuçta. Federasyonumuzdur. E, ne derse onu yapacağız. İnşallah yine hiçbirimiz üç sıfır hükmen mağlubiyet tuzağına düşmeyiz. sekiz girdi, yedi girdi, dokuzu çıkar, üçü buradan al, dördü öbür tarafa bak. Arkadaşlarımızın çoğu oldu biliyorsun. dört artı ikide, dört artı iki, altı artı ikide bu işi maalesef e, unutanlar veyahut hata yapanlar oldu, hükmen yenilenler. Yine ona döneceğiz yavaş yavaş. E, hayırlısı. Başka?
Hocam bir sorumuz var. Ee, pandemi öncesi ritim tutmuş bir takım varken pandemi sonrası beş maçta da puan kaybedildi. Pandemi olmasa Galatasaray şampiyon olabilir miydi? Sabah gazetesi Mehmet Özcan.
Vallahi o gün hem oynayıp hem kazanıyorduk. Bugün oynayıp kazanamıyoruz. Tabii o günkü kadroyla bugünkü kadro arasında bayağı farklar var ama oyunda hiçbir değişiklik yok. Bu sevindirici ama mağlup olmak üzücü. Ee, yani dışarıdan biri gelse baksa bu maçın sonucu bu deseniz herhalde olur mu öyle şeyler? Bu kadar iyi oyun, bu kadar oyun kontrolü, bu kadar on sekiz içinde ve dışında topla buluşma. on sekiz içinde on dört tane, on beş tane topla buluşmuşuz. Demek ki iyi buluşturamadık, iyi uzlaştıramadık arkadaşlarımızı. Direğen değenler, işte içeriden çıkanlar. Sonuç itibariyle pandemiyi keşke yasama, yaşamasaydık ama pandeminin önce, pandeminin önceki Galatasaray'ı herhalde hiç kaybetmeden sonucu bulurdu. Maçın yani ee, maçların sonucunu sonunu bulurdu. İyi geceler.
Telefon.